Kampanyada 7'den 70'e her birey yer alacak. Sürdürülebilir bir çevre için tüm Türkiye'ye örnek olacak bu kampanyaya destek olan bazı bileşenlerimizi, paydaşlarımızı ben bir dakikalık selamlama konuşması için sırasıyla hızlıca sahneye davet edeceğim. İlk olarak
Biz bir aileyiz. Bugün ailenin bütün fertleri burada. En başta kaymakamımız olmak üzere bütün siyasi partilerin, bütün sivil toplum kuruluşları kardeşlerimizin, halkımızın buna katılması ve özellikle kaymakamımızın önderliğinde bu işi 6 ay sürdürerek başarıya götürmemizin son derece önemli olduğunun altını çizdim. Bugün de bu projenin daha başında herkesin buna katıldığını görmek beni ziyadesiyle memnun etti. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Birinci önceliğimiz temizliktir. Çünkü asfaltı 5 gün sonra dökebilirsiniz, parkı 20 gün sonra yapabilirsiniz. Ama çöpleri bir gün bile gecikirseniz orada sağlık tehlikeye girer. O nedenle geldiğim günden beri en çok üstüne titrediğim işin başında temizliğin geldiğini bilmenizi isterim. Bazen günde 3 defa, 4 defa temizlik şantiyesini sabah, akşam, gece yarısı ziyaret ettiğimi bilmenizi isterim. 114 tane yepyeni aracımız var. Hepsi sıfır. 750 civarında çalışanımız, mühendisimiz, idarecimiz ve özellikle de işçi kardeşlerimizle beraber gece gündüz demeden Esenyurt'u temiz tutmaya çalışıyoruz. Peki istediğimiz noktada mıyız? Hayır. Hala istediğimiz noktada olduğumuzu diyemem. İşte onun için bu kampanyayı başlattık. Çünkü belediye, belediye çalışanları ne yaparsa yapsın, bir projenin içinde halk yoksa orada başarıya ulaşma imkanı yoktur. İşte o nedenle bu evimizi, Esenyurt bizim evimiz, biz bir aileyiz, ailenin fertleriyiz. Evimizi birlikte aile fertleriyle dayanışarak temizlemek için 6 ay boyunca çalışma yapacağız. İşte ikinci projenin ikinci ayağı bu. Burada farkındalık yaratıyoruz. Bir, kentin dinamikleriyle bir araya gelip el ele vererek Esenyurt'un bizim evimiz olduğunu, Bizim de bir aile olduğumuzu, sağlığın da hastalığın da bize ait olduğunu, birbirimizin hakkına, hukukuna riayet etmemiz gerektiğini ve bu kenti behemhal her şeyden önce temiz tutmamız gerektiğini bilince çıkarıyoruz. Bunu en önce çocuklarımızdan başlayarak, okullarımızdan başlayarak, sivil toplum kuruluşlarımızdan, siyasi partilerimizden ve kamu kurum kuruluşlarından başlayarak yapmak durumundayız. Bu projeye Sayın Kaymakamımızın destek vermesi bizim için paha biçilmez bir şeydir. Ona da huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Çünkü bu kent koalisyonunu kurduğumuz takdirde başarılı olabileceğimizin farkındayım. O nedenle geldiğimiz günden beri birlikte, halkla birlikte yönetelim dedim. İkinci ayak bugün burada başladı. Bir, farkındalık yaratacağız. Çünkü her şey zihinde başlar. Biz değişirsek dünya değişir. En başta da kendimden başlatıyorum. En başta da ben bu değişime öncülük etmeliyim ve bu değişime kendimden başlamalıyım. Onun için bu projenin en önemli ayağı farkındalık yaratmak. Temizliğin ne kadar önemli olduğunu bilince çıkarmak. Hem sağlık için, hem eğitim için, hem ticaret için, hem sağlıklı bir yaşam için. Kaldı ki dinimizde de öyle. Temizlik imandan gelir. Kaldı ki öyle bir felsefemiz var ki her komşumuz kendi evinin önünü temiz tutarsa temiz bir Esenyurt ortaya çıkar. İşte onun için sizlere ihtiyaç var. Ailelere, sivil topluma, kamu kurum ve kuruluşlarına. Biz belediye olarak sizin emrinizdeyiz. Siz de bize destek verin. Esenyurt'u bundan sonra pırıl pırıl yapalım. Bunu aşama aşama peyderpey büyüteceğiz, sürdüreceğiz ve yürüteceğiz. Yani sadece bir günle sınırlı değil. 6 ay boyunca bu sürecek ve bu zihinlere yerleşecek. Bundan sonra herkes bir izmariti attığında, bir naylonu attığında, bir çöpü attığında iki kere düşünecek. Bunlar o kadar basit işler değil. Bazen bir atığın dünyada erimesi 1000 yılı alıyor. 1000 yıl demek bizim çocuklarımızın, torunlarının, torunlarının hakkına da gasp etmek demektir. Oysa sürdürülebilirlik bir adalet meselesidir. Yani bugünkü kuşaklarla gelecek kuşaklar arasında gerekli adaleti sağlamaktır. Yani toprağı, yeşili, ağacı öyle Kullanmalıyız ki gelecekte bizim çocuklarımız, bizim torunlarımıza da yetebilsin. Yani bu dünya bizim babalarımızdan miras aldığımız bir dünyadan ziyade çocuklarımızdan emanet aldığımız bir dünyadır. Bu bilinçle çalışacağız. O nedenle bunu sürdürülebilir kılabilmek için bir tarz, bir alışkanlık haline getireceğiz. Zaman zaman yapacağımız etkinliklerle birinci gelenlere ödüller vereceğiz, teşvik edeceğiz başkalarına örnek olsun diye. İşte bu anlayışla Temiz Yurt, Esenyurt projesini geliştirdik. Bu ismin bu kadar sevilmesi de hoşuma gitti. Şimdi ardından Yeşil Esenyurt, Yeşil Sanayi gelecek. Ardından problemleri çözülmüş 21. yüzyılın parlayan yıldızı Esenyurt gelecek. Evet, Esenyurt bunların hepsine layık bir şehirdir. Esenyurt Türkiye'nin en büyük ilçesi. Esenyurt dünyanın en büyük ilçesi. O halde el ele verebilirsek bunu yapabiliriz. Yeter ki birbirimize destek olalım, birbirimize sahip çıkalım ve birbirimizi destekleyelim. Hangi ortak paydada? Esenyurt ortak paydasında. İşimiz gücümüz Esenyurt dedi bir arkadaşımız. Evet, işimiz gücümüz Esenyurt, işimiz gücümüz Türkiye. Çünkü Esenyurt bizim evimiz. Çünkü Türkiye güzel bir ülke, bizim evimiz. O evi temiz tutmak, birlikte gönençli, güzel tutmak hepimizin görevi. O görevi yerine getirmek yurtseverliğin en başta gelen görevi. İşte temizlik nedir deyip geçmeyin. Evet, bana göre temizlik önemli bir şey. Yurtseverlik işini iyi yapmaktan geçer. Yurtseverlik kendi şehrini temiz tutmaktan geçer. Yurtseverlik kendi ailesine, kendi şehrine, kendi toplumuna, kendi ülkesine değer katmaktan geçer. Çalışmaktan geçer. Biz de bu heyecanla gece gündüz demeden üstün bir gayretle çalışıyoruz. Sayın Kaymakamım, değerli Hazirun, Temiz Yurt, Esenyurt sloganıyla hayata geçireceğimiz kampanya ile tüm paydaşlarımız ile birlikte daha yaşanabilir bir Esenyurt'u birlikte kuracağımıza inanıyorum. Ben bu heyecanla doluyum, bu inançla çalışıyorum. Esenyurt hepimizin, birlikte koruyacağız, birlikte temiz tutacağız ve birlikte başaracağız. Ben inanıyorum Esenyurt gelecekte Sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin parlayan bir yıldızı olacak. Bu duyguyla doluyum. Bugün başlatalım, gelecek kuşaklar bizden razı olsun. Bugün başlatalım, çocuklarımız daha güzel bir Esenyurt'ta, daha güzel bir ülkede yaşasınlar. Bu çaba bunun çabası. Bu çabaya destek verdiğiniz için hepinizi yürekten kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yaşasın temiz yurt, Esenyurt diyorum.
Bu proje önümüze nasıl geldi? Değerli Başkan Yardımcımız Halil Başkan ziyarette bulundular bizi. Fikri anlattı, projeyi anlattı. Kaymakam Bey, sizin de destek olmanızı istiyoruz dedi. Ben dedim ki hayır, ben destek olmam, ben projenin bizzat içinde olurum. Çünkü proje içinde olunmayacak bir proje değil. Görüyorum ki herkes benimle aynı fikirde. Siyasi partilerimiz de sağ olsunlar, geldiler, buradalar. Onlar da destek oluyorlar. Çünkü Esenyurt hepimizin. Esenyurt'ta yaşayan herkesin bu topraklarda hakkı var. Dolayısıyla temiz bir çevrede yaşama hakkı var. Bu projede yaptırım uygulayacak mısınız? Belediye olarak bu konuda kararlı mısınız? Evet, kararlıyız kaymakamım. 6 ay boyunca biz bir projeyi uygulayacağız. 6 ayın sonunda da uymayanlara cezai yaptırım uygulayacağız. Tamam dedim. Yaptırım uygulamazsak, kirletene ödetmezsek o zaman hepimiz ödeyeceğiz demektir. Bu duygu ve düşüncelerle bu yola çıktık. Ben projeye destek olacağımızı ifade ettim. Hemen bir yazı gönderin kamu kurumlarına, biz bunu dağıtalım dedik. Hedef ortak. Hedef temiz bir Esenyurt, temiz bir İstanbul, temiz bir Türkiye hedefi. Bu doğrultuda İlçe Emniyet Müdürümüzle de görüşüyoruz, konuşuyoruz. Biz sokaklarımızı sadece çöpten değil, uyuşturucudan da temizleyeceğiz. Bizim böyle bir hedefimiz var. Sadece güzel yurt, Esenyurt, temiz yurt, Esenyurt değil. Aynı zamanda huzurlu yurt, Esenyurt, güvenli yurt, Esenyurt olacak. Bizim hedefimiz bu. Bütün çalışmalarımızı bu doğrultuda yapıyoruz, yürütüyoruz. 2023-2024 asayiş olayları kıyaslamasında %13'lük bir düşüş var. Emniyet ekiplerimiz sahada gece gündüz çalışıyorlar. Personel sayımızı arttırıyoruz. Araç sayımızı arttırıyoruz. MOBESE kamera sayımızı arttırıyoruz. Her geçen gün Esenyurt'u daha güvenli, daha huzurlu ve daha temiz hale getirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ben projenin hazırlanmasında emeği geçen, fikir babası olarak da bu sloganı icat eden belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Başkan yardımcımıza, emeği geçen bütün kardeşlerimize ve Esenyurt'u temiz hale getirmek için gece gündüz çalışan temizlik işçilerimize huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyor. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Meydanımıza tabelaya yürüyeceğiz. Orada da bizi bir sürpriz bekliyor. Orada
Öncelikle bu güzel şarkı için sizi yürekten kutluyorum. Çok güzel söylediniz. Onlara bir alkış. Kent bizim, emek bizim, Esenyurt bizim. Bizim mi? Temiz çevre, mutlu Esenyurt. Mutlu olmak istiyor muyuz? Esenyurt pırıl pırıl olsun mu? Evet.
Ve görmüş olduğumuz atıkları, çöpleri birer birer topladık. Pırıl pırıl temiz bir Esenyurt için. Temiz Yurt Esenyurt hashtag ile sizler de mahallenizde, sokağınızda, okulunuzda, hastanenizde, kamu kurumlarınızda gördüğünüz çöpleri
Sokaklar gerçekten temizlenmeye başladı. İşte çöp konteynerleri yenilenmeye, çevre düzenlenmesinin arttığını görmeye başladık. Bunun devam etmesini diliyorum ama buradan en büyük isteğim insanların çevresel duyarlılığı göstermesi, çocuklarına bunu aşılaması.
İnşallah bugünleri daha çok geleceğe taşıyacağız ve biz bu geleceği taşımak için çok iyi etkinlikler sergileyeceğiz. Şu an burada Ahmet Özer'e teşekkür ediyorum. Çünkü iyi bir gelecek herkesin hakkı ve bunlardan biri de biz çocukları.